Evet arkadaşlar. Canlının ilginç hali. Şöyle bir sıvı döktü. Doğruldu ve ilerliyor. Enteresan bir canlı. Bakın kendini attı. Ters çevirdi. Bu bir savunma taktiği sanırım. Kadifemsi bir şey. Öyle taklidi mi yapıyor? Bak üstüne üstüne geliyor. Şey yapmıyor. Saldırıyor bile. Bak bak bak. Nasıl bir şey? Kanatlı mı değil mi anlayamadım. Oo, saldırıyor vallahi. Şuna bak. Fazla sıkmıyorum. İstakoz gibi duruyor ya. Bak. Acayip bir şey. Neyin nesi bu ya? İlk defa görüyorum. Bak. Saldırmaya çalışınca devriliyor. Şimdi bakın. Bak, saldırıyor. Kıskaçı sivri bir şey. Tırnakları var. Bir araştırıp öğreneyim ne olduğunu. Ona göre video başlık atayım.
Aha. Döktüğü sıvıya bak. İnanın bana hiç sıkmıyorum bile. O kendisi takılıyor böyle. Ama sıvıya bak, nasıl bir şey döktü. Evet arkadaşlar. Oo, çok güçlü bir şekilde açıyor. Bakın bunu ben açmadım. Bu yayı açan o. Cımbız yapmıştım. İnanın bana çok kuvvetli. Bakın. İki elini arasına attığımda onu buna bacak demiyorum çünkü el gibi duruyor. Şunu nasıl ayırdı? Hayret. Çok kuvvetli bir kıskaç gibi elleri var. Yeniden çevireyim. Tut şunu. Hı, tırnakları var ya. Böyle bir resmini çekeyim. Uf. Çok güçlü. Şu kollarını kapatmaya çalışayım. Vallahi aha zor kapattım ya. Ne güç. Maşallah. Benim iki parmağım. Oo, ısırdı. Ya, of. Çok kötü ısırıyor. Bu demiri ısırıyor ya. Ya arkadaş, bir yandan korkutuyor beni. Böyle yılandan değil de böceklerden şey oluyorum. Huylanıyorum. Bak bak bak, ısırıyor. Neyse salacağım. Daha fazla rahatsızlık vermeyeyim. Sadece merak ettim neyin ne olduğunu size de paylaşmak istedim. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.